Evet arkadaşlar, tekrar yazabilmek harika bir duygu. Burada kalem setim, defterlerim. Bayağıdır bir yazıyorum yani. Yarım saatten fazla oldu. Bir saate yaklaştı. Evet, son gün batımı öncesi son videomuz olabilir arkadaşlar. Ya daha doğrusu bir tane daha var ama onu da çok geç yükleyeceğiz. İşte evet, yazı yazmanın fazileti arkadaşlar. Ya aslında bir önce de yazı yazmak üzerineydi de. Ya evet, kaleminiz defteriniz yoksa kumlara yazın şeklinde olacak başlıkta. Bu iki video çok benziyor aslında içerik olarak. Günün aynı dilimine denk geliyor arkadaşlar. Ama yazdıkça daha iyi hissettim, yemin ederim. Şu an hafif aç mesela. O yüzden okumayı da, bu arada sağlıklı yaşam üzerine biraz konuşacağım. Bunun diğerinden içeriği budur. Ya evet, iki önemli şey var. Hızlıca sığdırmaya çalışayım bu yarım dakikalık dilime ya da bir dakika yapalım, fark etmez. Ya şimdi olay ne biliyor musunuz? İnsanlar rüzgardan, yağmurdan, şundan bundan şikayet hissediyor. Gördüğünüz gibi ayakta. Yani sağlıklı yaşam bunlarla ilgili bir şey değil arkadaşlar. O kadar metabolik zehir yiyorlar, sigara içiyorlar, alkol içiyorlar. Sağlıklı yaşam böyle bir şey değil size anlatılan. Kesinlikle doğru değil yani. Sağlıklı yaşam çok daha farklı bir şey. O yüzden günün kesitlerini söylüyorum size. Mantı, çok güzel ev yemeği, balık. Bak bu tür şeyler yiyin yani. Döner yemeyin mesela örnek olarak. Tavuk döner hele hiç yemeyin. Sıkıntılı yani onlar. Yine de it's your choice yani. Sırf tadı için, lezzeti için olabilir desek mi demesek mi, neyse arkadaşlar. Güneş de bize güzel gibi yaptı. Böyle şöyle bir güneş olduğu gibi de gösterelim. Çok güzel manzaralar aslında ya. Tam çekim.